Evet, değerli Art TV izleyenleri, bu Nazım Hikmet'in Güneşi İçenlerin Türküsü adlı şiirini Genco Erkal'ın seslendirmesiyle dinleyelim ve sonra başka bir konuya geçelim.
Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü. Alev bir saç örgüsü kıvranıyor. Kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarında bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını, altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerindik, sıçradık şimşekli rüzgarlara bindik. Kayalardan kayalarla kopan kartallar, çırpıyor ışıkta yaldızlanan kanatlarını, alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Biz topraktan, ateşten, sudan, demirden doğduk.
Ben şimdi hazırlıyorum, makaleyi hazırlıyorum.
Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız.
Bilimsel zabıtı hazırlıyorum.
Toprak kokuyor bakır sakallarımız.
Kendimi motive etmek için.
Neşemiz sıcak, kan kadar sıcak.
Yoksa hiç halim yok gecenin bu vaktinde.
Delikanlıların rüyalarında yanan o an kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yükseliyoruz güneşe doğru.
Nazım Hikmet oratoryosunu dinlersem belki enerji bulurum.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya.
Eriyerek öldü. Tabii aklıma geldi. Şimdi bu Parker uzay sondası sarmal bir hareketi icra ederek güneşe doğru kıvrılıyormuş.
Akın var.
Her bir yörünge devrinde biraz daha yaklaşıyor. Peki bu şekilde sonu nereye varır? Belli bir süre sonra herhalde daha derin katmanlarına girecek ve ondan sonra orada herhalde malzemesi ergiyecek. İçinden geçip bütünlüğünü muhafaza ederek sağ salim çıkması herhalde mümkün değil. Onu orada feda edecekler ama belki de o esnada işleyebildiği ısıya kadar onu tutarak orada o verileri oradan göndererek belki o iç daha deruni katmanları hakkında da herhalde bilimsel veri elde etmeyi umuyorlar diye düşünüyorum ben. Şimdi onu da şuradan çıkarsıyorum. Sarmal yörüngeli ve daralan bir sarmal. Nereye kadar daralacak bu? Muhtemelen onu orada feda edecekler. Ama insanları feda etmeyecekler de çok pahalı ve herhalde tekniğin son harikası olan bir cihazı feda edecekler. Yalnız <clears throat> buradaki şiirin çağrısında feda çağrısı cihazlara değil insanlara yönelik bir çağrı.
Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tütüyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırdı en önde giden, emreden. Bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet. Yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki ölelim, emret. Güneşi içiyoruz sesinle. Coşuyoruz, coşuyor. Yangınlı ufukların
Kuvvetle emir kelimesinin simetrik kullanıldığına, yani lef-i neşire dikkat ediniz söz sanatlarından. Halbuki kuvvet ile kütle mesela fizikte simetrik olabilir ya da atalet kavramı olabilir. Ama burada kuvvet ve emir kelimesi yan yana getirilmiş.
dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan atlılar koşuyor. Akın var, güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Toprak bakır, gök bakır. Haykır güneşi içenlerin türküsünü, haykır, haykıralım.
İnşallah. <laughs> Evet. Bu güzel yorumdan sonra tabii bir şey söylenemez aslında. Tabii şiirle bu Microsoft'un yapay konuşmacısını da denemiş olduk. Düz yazının, yani nesirin belki hakkını verebiliyor ama şiirin ve üstelik Türkçe şiirin pek hakkını veremiyor. Biz de onu hakikaten de bir sanatkardan dinleyince o ikisinin farkını ayırt edebiliyoruz. Yani burada tabii demek ki yapay zekanın ve bu seslendirme programlarının kat etmesi gereken çok mesafe olduğunu böyle bir estetik değerlendirmeden de anlıyoruz.
Şimdi Physical Review Letters adlı mecmuanın 127. sayısında 2021'de çıkmış çok yazarlı bir makale. Önce şunu soralım. Bu işte bir nevi güneşin ilmi zaptı oluyor bu. Yazarları ise şunlar: J. C. Kasper, K. G. Klein, E. Lichko, Jia Huang, C. H. K. Chen, S. T. Badman, J. Bonnell, P. L. Whittlesey, R. Levy, D. Larson, M. Pulupa, A. Rahmeti, D. Stansby, K. E. Korek, M. Stevens, A. W. Case, S. D. Bale, D. Malaspina, Nur Rafi, A. Szabo, R. McDowell, Marco Velli, Thierry Dudok de Wit, G. P. Zhang. Bir hayli kalabalık bir yazar heyetince yazılmış bu. 31 Ekim 2021'de bu dergiye teslim edilmiş. 9 Kasım 2021'de hakeme girmiş. 15 Kasım 2021'de kabul edilmiş. 14 Aralık 2020'de yayımlanmış. 15 Aralık 2020'de düzeltilmiş. Bunu yayınlayan American Physical Society, Amerikan Fizik Cemiyeti.
Yani güneşin zaptını Amerikalı tabii kadroya baktığımızda internasyonel diyebileceğimiz bir kadro ama neticede patron Amerika. Şimdi ve bu edebiyat değil, yani bir tecrübenin neticesini kaydetmişler ve yorumlamışlar. Parker Solar Probe enters the magnetically dominated solar corona. Parker Güneş Tetkik Cihazı Güneşin koronosfer tabir edilen mıknatısi özellikli küresine girmiştir. Şimdi fetih kelimesi eğer bir yeri açarak girmekse işte güneşi fethetmiş demek ki. Ya da şöyle diyelim, henüz bütün kısımlarıyla zapt etmemişse dahi ilk suru geçmiştir. Yani şimdi bir de bunun özeti var. Zaptın özeti diyebiliriz. Abstract kısmı. O da şurada. Ben bugün bu makaleyi bir yerden alıp akademik siteme yükledim. Meraklısı oradan da bakabilir. The high temperatures and strong magnetic fields of the solar corona from streams of solar wind that expand through the solar system into interstellar space. Güneşin koronosferinden kaynaklanan yoğun ısıların ve yoğun manyetik alanların güneş rüzgarlarını oluşturduğunu ve bu güneş rüzgarlarının güneş sisteminin içerisinden geçerek yıldızlar arası fezaya kadar nüfuz ettiğini, sirayet ettiğini söylüyor. 2021'in Nisan'ın 28'inde diyor. Evrensel saatle 09.33'te Parker Güneş Tetkik Cihazı Güneşin manyetik atmosferine girmiştir diyor.
Ve bu fotosfer denilen foton kürenin 13 milyon kilometre yukarısındadır diyor. Bu cihaz Alfven geçiş küresi satıhı tabir edilen kısımdan geçmiş ve plazma nesnesiyle 5 saat boyunca temasta kalmış ve bu esnada diyor Alfven Mach sayısı 0.79 olmuş ve manyetik tazyiğin hem iyon hem de elektron basıncıyla işlediğini söylüyor orada. The spectrum of turbulence below the Alfvén critical surface is reported. Ve Alfvén geçiş küresi satıhının altındaki irtifalardaki türbülansın tayfı ya spektrumu rapor edilmiştir diyor. O tuttukları zaptı dünyaya rapor ediyorlar. Magnetic mapping suggests the region was a steady flow emerging on rapidly expanding coronal magnetic field lines lying above a pseudostreamer. Buranın manyetik alanının haritası çıkarılmıştır diyor. Ve bu haritaya göre diyor bu bölge mütemadiyen akış halindeki koronosfere mahsus manyetik alan çizgilerinin genişlediği bir bölgedir diyor. The sub-Alfvenic nature of the flow may be due to the suppressed magnetic reconnection at the base of the pseudo-streamer as evidenced by unusually low densities in this region and the magnetic mapping. Bu Alfven satıhı altındaki kısmın özellikleri ve bu akışın oradaki özelliği hakkında şu anlaşılmıştır diyor. Bu pseudo-streamer denilen oluşumların kaynaklandığı tabandan Manyetik bağlantının baskılanması sebebiyle burada diyor, bu bölgede bunların yoğunluğunun fevkalade az olduğu vurgulanmış ve bu durum manyetik haritalama usulüyle yapılan çalışmada da anlaşılmıştır diyor. Burada mesela bazı grafikler falan var. Ve burada güneşin zaptının bir yerde fetih tarihi, <laughs> fetih tarihi ve fetih saati. Yani akıncıların diyelim, yani tek kişi, tek cihaz giriyor. Akıncının girdiği şeylerin çizelge halinde verisini sunuyorlar. Şimdi şunu bir çevirelim. Birinci çizelgede start and end time, corresponding distance from the sun and Carrington longitude of PSP and median MA within the three intervals below the Alfvén critical surface. Bu Alfvén geçiş küresi satıhının aşağısındaki irtifalara inildiği 3 defa, yani 3 şeyin seyahatin diyelim, başlama ve bitiş süreleri ve tarihi yazılmış ve oradaki irtifaların başı ve sonu niceliksel olarak güneşin yarım çapının ölçüsü cinsinden, onun misli cinsinden yazılmış ve bir takım konumların derece cinsinden, herhalde bu Carrington longitude konumu oluyor. Derece cinsinden yazıldığı. Bir de bunların median, yani onu bilmiyorum. Buradaki median hangi anlamda? Şimdi 11 demiş. 11. 11 mi yoksa I1 mi bu? Interval 1. Birinci giriş 2021 yılının Nisan'ın 28'inde evrensel saatte 09.33'te girilmiş. O şeyden çıkış ise, o bölgeden çıkış 2020 yılının Nisan'ın 28'inin 14.42'sinde olmuş. Burada ne kadar kalındığını hesaplayabiliriz tabii. Güneşin atmosferine ne kadar kalınmış? Takriben 4,5 saatten fazla kalınmış herhalde. Şimdi tam hesap makinesini çıkaramam. Ve bu girişin vuku bulduğu an itibariyle muhtemelen güneşin merkezi noktasına mesafe itibariyle güneşin yarım çapları cinsinden bir mesafe yazılmış. 19.8 güneş küresi yarıçapı diyor. Çıkış itibariyle ise 18.4 güneş küresi yarımçapı. Derece itibariyle başlangıç derecesi 42.2, bitiş derecesi 49.0 ve median değeri 0.79 diyor. Bu birinci interval. I1 interval 1. İkinci interval 2021 senesinin Nisan'ın 29'unda evrensel saatle 07.18'de girilmiş. Yine aynı yılın ayın ve günün 07.52'sinde çıkılmış. Yani kaç dakika? 34 dakika mı kalınmış orada? Yarım saatten biraz fazla ve giriş itibariyle diyor Güneş küresinin merkezi noktasına 16.0 güneş küresi yarımçapı mesafeden girilip çıkış yine 16.0 olmuş. Derece cinsinden koordinat ise 80.1, çıkış koordinatı 81.4.
Medyan değeri 0.49. I3 yani 3. interval, 3. fasıla diyelim. Atmosfere girişte 2021 senesinin Nisan'ın 29'unda evrensel saatle 23.40'da girilmiş ve 2021'in Nisan'ın 30'unda evrensel saatte 01.24'te çıkılmış. Yani 1 saat 44 dakikalık bir atmosferde kalış mesafesi süresi var. Ve buradaki girişteki başlangıç değeri 17.7 güneş küresi yarımçapı, çıkış değeri 18.0, başlangıçtaki güneş küresinin herhalde konum derecesi 112.7, çıkış koordinatın derecesi 115.5, medyan değeri 0.88. Girip çıkmalarının zaptını tutmuşlar. Şimdi bu ancak bir başlangıç. Daha henüz dış kaleyi fethetmişler, iç kaleyi fethetmediler. Muhtemelen bu seferin sonraki safhalarında onunla ilgili haberler duyabiliriz. Bu bir başlangıç. Şimdi burada başka bir şey var. Grafikler. Onları henüz tetkik etmedim. İnşallah bu makaleyi daha elverişli bir zamanda tafsilatıyla yorumlarız, okuruz falan. Şimdilik bu kadar. Ben de yeni gördüm makaleyi. Çok yeni zaten. Bu arada dipnotlarına bakıyorum. Yani kaynakçasına. Şimdi birinci dipnot 1958'de yazılmış. Parker'ın astrofizik konulu bir makalesine. Zaten ismi herhalde oradan geliyor. Bu bilginin soyadı. Alfvén'in Nature dergisinde 1942'de çıkmış bir makalesi. Bu Alfvén küresi, geçiş küresi herhalde onun icadı veya bulgusu diyelim. Ve ilginç şeyler var burada. Onlara değinmek lazımdır. Bu ilginç bir kişi. Alfvén, İsveçli bilgin.
Evet. Dumanı üstünde bir bilim haberi.